Birinci soru. Yukarıdaki bilim adamlarının çalışmaları aşağıda verilmiştir. Aşağıdaki çalışmalardan hangisini yukarıdaki bilim insanlarından hiçbiri yapmamıştır? Empedokles baktığımızda evet dört element kuramını ortaya atmıştır. Robert Boyle Kuşkucu Kimyager adlı eseri yazmıştır. Johann Becher Filojiston kuramını geliştirmiştir. Ebu Bekir Errazi çiçek ve kızamık hastalıkları üzerinde çalıştırmış, çalışmıştır. İmbiği geliştirerek damıtmayı kolaylaştıran Cabir bin Hayyan. Yukarıdakilerden hangisinde kimyacılar çalışabilir? Gübre, gübre imalatı kimyacıların çalışma alanları içerisindedir. Yağ, yağların rafinerisi, katı yağların doyurularak eldesi, margarin eldesi. Bunlar yine kimyacıların çalışma alanlarıdır. Adli kimya, adli tıp merkezleri yine kimyacıların çalışma alanlarıdır. İkinci sorunun cevabı E seçeneğidir. Üçüncü soru, kimya döneminde kimyasal teknikler çok gelişmemiştir. Aşağıdakilerden hangisi kimyacıların kullandığı yöntemlerden değildir? Arkadaşlar damıtma, savurma, kavurma, ayrımsal damıtma bunlar simyacılar döneminde kullanılmıştır. Simyacılar tarafından kimya, modern kimyaya aktarılan metot ve yöntemlerdir. Fakat polimerleşme simyacılar tarafından kullanılmamıştır. Simya döneminde polimerler, plastik malzemeler yoktur. Polimer ürünler modern kimya döneminde kullanılmıştır. Üçüncü sorunun cevabı D seçeneğidir. Dördüncü soru, on sekizinci yüzyıl sonlarına doğru simya yerini yavaş yavaş kimyaya bırakmaya başlamıştır. Bu tarihlerde ve daha sonra çalışma yapanlara kimyacı, daha öncesinde yap, çalışma yapanlara simyacı denir. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi kimyacı olarak kabul edilir? Arkadaşlar on sekizinci yüzyıl e bildiğimiz gibi Empedokles, Ebu Bekir el-Razi, Aristo, İbn Sina bunlar on sekizinci yüzyıl önler, öncesinde ve bilinen, önde gelen simyacılardır. Mendeleyev ise modern kimya döneminde çalışmıştır. Periyodik tabloya çok büyük katkılar olan bilim insanıdır. Dördüncü sorunun cevabı C seçeneğidir. Beşinci soru. Bengisu Adli Tıp Laboratuvarında çalışmaktadır. Bir olayın açığa çıkarılması için canlı dokudan D N A analizi yapıyor.
Bu çalışma aşağıdaki bilim dallarından hangisine daha çok yakındır? Arkadaşlar, bilim dalları, ana bilim dalları birbiriyle iç içedir. Birbirlerinden istifade eder. Birinin kullandığı metot ve yöntemi bir diğer ana bilim dalı da kullanabilir. Fakat burada daha yakın dediği için canlı doku ve D N A analizi burada tabii ki biyokimyaya daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Beşinci sorunun cevabı B seçeneğidir. Altıncı soru, yukarıdakilerden hangileri simyanın bilim sayılmamasının nedeni olarak kabul edilir? Bildiğimiz gibi simya teorik temeller içermeyen, bilgi kirliliği olan, bilgi birikimi olmayan, çalışmaları bilimsel olmayıp ruhsal olan ve bunlardan dolayı bilim sayılmadığı bilmekteyiz arkadaşlar. Dolayısıyla altıncı sorunun cevabı D seçeneğidir.